Herkese merhaba. Artık internet haberdeyiz. Daha önce gazeteciler nokta com'da haftaya bakış yayınlarımızı birlikte yapıyorduk zaten. Artık İnternethaber YouTube kanalında haftaya bakışla, yani haftanın özetini sizlerle paylaşacağız. Evet, bu hafta özellikle birkaç konudan bahsedeceğim. Bu konuları sizlerle değerlendireceğiz. Ardından yayınımızı kapatacağız. Bir merhaba yayını olsun istiyorum bu yayın. Ee, İnternethaber izleyicileriyle bir merhabalaşalım. E, ardından da yayınlarımız devam edecek. Farklı farklı çalışmalarımız da olacak. İnşallah şu koronavirüs gündemi ortadan kalktıktan sonra, sağ salim bu süreçten çıktıktan sonra yepyeni güzel çalışmalarla birlikte İnternethaber YouTube kanalında birlikte olacağız sizlerle. Evet, bu hafta, geçtiğimiz hafta daha doğrusu neler yaşandı, neler konuşuldu, neler tartışıldı, bunlara bir göz atalım. Ardından da yayınımızı noktalayalım. Evet, ilk konumuz koronavirüste son durum. Ee, zaten aylardır gündemimiz koronavirüs. Koronavirüs vaka sayılarının düşüş, düşüşe geçmesi, pik noktası, zirve noktası dedikleri noktanın noktaya ulaşılmasının hemen ardından düşüşler e, yaşandı ve an be an bu e, paylaşımlar Sağlık Bakanlığı tarafından e, hepimize paylaşıldı. Özellikle e, gün gün azalan ölü sayıları ve işte enfekte olmuş hasta sayıları, yoğun bakım sayıları aslında bir, bir taraftan bir umut ışığı bizde doğurdu. Ama bir taraftan da alınan bu süreçten sonra sokağa çıkma yasaklarının bitmesiyle birlikte bir rehavet ortamı da oluşmaya başladı. Sağlık Bakanı da bununla ilgili uyarılarda bulunmuştu zaten. Bu rehavet ortamına kapılmamak gerektiğine ilişkin uyarılarda bulunmuştu. Biz de bu uyarılarda bulunalım. Lütfen, yani tehlike henüz geçmiş değil. Lütfen sokaklara çıkarken maske takmaya özen gösterelim. Aynı zamanda daha dikkatli olalım. Yine evimizde kalmaya devam edelim. Gerekmedikçe dışarı çıkmayalım. Çünkü eğer tekrar ederse bu süreç kat be kat artabilir. Yine ölü sayıları ya da enfekte olmuş hasta sayılarını artışını hep birlikte gözlemleyebiliriz. Bu açıdan özellikle bu uyarılarda bulunan Sağlık Bakanlığı aynı zamanda bizle an be an dediğim gibi sayıları da rakamları da bizlerle paylaşmaya devam ediyor. Bunun yanında da sokağa çıkma yasağı uygulandı geçtiğimiz haftalarda. Fakat yani birçok işte e, kısıtlamalar geldi, dükkanlar kapatıldı, iş yerleri, A V M'ler kapatıldı. Fakat artık yavaş yavaş normalleşme sürecine girdiğimizi kabine toplantısının hemen ardından konuş, konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı ve bir dizi kararlar açıkladı. Bu kararlardan bir tanesi A V M'lerin on bir Mayıs itibariyle e, aşamalı bir şekilde açılacağı üzerineydi. Bu tartışma yaratan bir konu oldu. A V M'ler neden açılıyor şeklinde bir tartışma ortaya atıldı. Biraz daha geciktirilebilir miydi? Birazcık daha beklenebilir miydi? Bayram sonrasına ya da daha sonrasına ertelenebilir miydi bu durum şeklinde bir e, algı oluştu. Tabii bu tür eleştiriler var. Bununla ilgili yazanlar, çizenler oldu. Medya dünyasında da önemli gündem maddelerinden bir tanesiydi bu kararlar. Özellikle A V M kararı ve sınav kararı. Hemen sınav kararına geçelim. Y K S'nin Temmuz ayının sonunda yapılması bekleniyordu. Hatta açıklanmıştı. Fakat bir ay geriye alındı. Y K S yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da yapılacak diye bir açıklama yapıldı. Bunun üzerine özellikle öğrencilerden ciddi tepki geldi. Öğrenciler sosyal medyada, Twitter'da bu konuyla ilgili tweetler paylaşmak suretiyle tepkilerini gösterdiler. Bunun, bununa dair bazı yazarlar işte özellikle Sevilay Yılman'ın geç, geçtiğimiz günlerde yazmış olduğu yazısında, yani bu sınavı biraz daha öteye ötede yapsanız ne olur? Yani Temmuz ayında yapsanız ne çıkar, ne kaybedersiniz? Bugün Cem Küçük de bununla ilgili eleştirilerde bulunmuştu. Sınavı Temmuz ayında yapmak çok daha sağlıklı bir karar olacaktır diye. Çünkü öğrenciler kendilerini ona göre adapte ettiler. Çünkü açıklanan bir tarih vardı. Bunu geriye aldığınız zaman öğrencilerin adaptasyon sürecinde olumsuz etkiler yaratabileceğine ilişkin bazı tepkiler ve yorumlar ortaya çıktı. Bunu da buradan paylaşmış olalım. Ee, bakalım önümüzdeki Bakanlar Kurulu toplantısında, kabine toplantısının hemen sonrasında bunlarla ilgili kararlar düzeltilecek mi ya da yeni kararlar alınacak mı? Yine maske kararı, maske bildiğiniz üzere E-Devlet üzerinden ücretsiz olarak dağıtılıyordu ve bunun belli bir süreci vardı. Süreçte bazı sıkıntı yaşayanlar oldu, sıkıntı yaşamayanlar oldu. Bunu hep birlikte zaten gördük, bu süreci yaşadık. Fakat maske kararı satışı yasaklanmıştı bir taraftan da. Şimdi, şimdi alınan, yani yeni kabine toplantısıyla alınan karara göre maske satışına tekrar izin verildiği de açıklanmıştı. Yine önemli gündem maddelerinden bir tanesi de Turkcell, yani Türkiye'de özellikle koronavirüs ilk e, gündemimize geldiği günden itibaren e, futbol tartışılıyordu. Futbol maçları, müsabakaları ertelenecek mi, ertelenmeyecek mi diye, hatta maçlar yapıldı, seyircisiz maçlar yapıldı, tepkiler oldu. Çeşitli futbol kulüplerinde korona testleri yapıldı ve birçok futbolcuda ve teknik direktörde yapılan testler sonucunda pozitif çıkan vakalar olmuştu. Bunun sonunda da Türkiye Futbol Federasyonu ligi ertelediğini açıklamıştı. Ve e, yapılan son açıklamaya göre de on iki on üç Haziran'da e, lig tekrar başlayacak, Süper Lig tekrar başlayacak, start verilecek diye söylendi. Bu da tabii tartışma yaratılan konulardan bir tanesi. Çünkü bazı futbol kulüpleri buna tepki gösterdi. Yani biz eğer futbol müsabakalarına başlarsak, futbolcularımızdan bir tanesine koronavirüs çıkarsa bunun vebalini kim ödeyecek diye bir tepki de gösterildi. Bu alınan kararlar ve koronavirüste son durum bu şekilde. Özellikle tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Rehavete kapılmaya gerek yoktur. Dışarı çıkma konusunda lütfen daha hassas davranalım. Özellikle maske kullanımına dikkat edelim. Evimizde kalmaya özen gösterelim. Gerekmedikçe çıkmayalım diyorum. Çünkü e, fa, e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da açıkladığı gibi eğer rehavet süreci bu şekilde devam ederse ki istemediğimiz görüntüler de oluşmuştu. Mesela İstiklal Caddesi'nde bir kalabalık görüntüsü oluşmuştu. Çeşitli yerlerde trafik görüntüleri oluşmuştu. Buna da tepki göstermişti Sağlık Bakanı. Ve bu açıdan özellikle rehavet olursa, bu rehavete kapılırsak eğer, yani artık pik noktasına ulaştık, zirveye ulaştık, artık düşüşe geçtik diyerek birazcık rehavete kapılırsak tekrar etme olasılığı yeni vakaların, hatta daha yüksek oranda ölüm oranlarının ve risklerinin olacağını da buradan ifade etmiş olalım. Tekrar tekrar dikkat edilmesi gerektiğine vurgu yapalım. Evet, bu haftanın önemli gündem maddelerinden bir tanesi de Selçuk Bayraktar meselesiydi. Selçuk Bayraktar geçtiğimiz haftada çok konuşuldu, çok da konuştu açıkçası. Çok konuş, konuşmasına çok şahit değildik. Siyasete çok girmiyordu kendisi. Yapmış olduğu teknolojik çalışmalarla adından söz ettiriyordu. Fakat siyasete girmiyordu. Cumhurbaşkanının damadı olmasına rağmen siyasetle çok içli dışlı bir isim değildi. Teknofestlerle uğraşıyordu. Savunma Bakanlığı'na yaptığı projelerle, İHA'larla, SİHA'larla uğraşan bir isimdi Selçuk Bayraktar. Tabii üzerine çok gidildi. Özellikle seçim sürecinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden de üzerine çok gidilmişti. T üç Vakfı e, kurucusu olduğu vakıf üzerinden e, Selçuk Bayraktar'ın üzerine çok gidildi. Fakat o dönemde de çok ses çıkarmadı, konuşmadı, işine bakmakla uğraştı ve önemli e, işlere de imza attı. Son dönemlerde de koronavirüs gündemiyle birlikte bir e, solunum cihazı üretti ve bu solunum cihazının hemen e, Türkiye'de özellikle birçok yerde kullanılması, kullanılmaya da başlandı. Bununla ilgili Veli Ağbaba, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Veli Ağbaba çıktı ve e, Selçuk Bayraktar'la ilgili çeşitli iddialarda bulundu. Daha doğrusu seçim döneminde ortaya atılan iddiaları yeniden gündeme getirdi. Ve bu gündeme geldikten hemen sonra Selçuk Bayraktar çıkıp konuşmaya başladı ve Selçuk Bayraktar e, televizyon programına katıldı. Birçok televizyon programına katıldı. Radyo programlarına katıldı ve e, atmış olduğu tweetlerle birlikte iddialara cevap verdi. Bu iddialar özellikle T üç Vakfı'na İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aktarılan paralar iddiasıydı. Fakat Selçuk Bayraktar'ın yaptığı açıklamaya göre belgelerini de göstermek suretiyle T üç Vakfı'nın e, para almak şöyle dursun, aslında bu yapılan çalışmalara, teknolojik faaliyetlere, özellikle yapılan eğitim çalışmalarına para verdiğine ilişkin, hatta ortaya e, sadece para değil ruhunu ortaya koyduğuna ilişkin açıklamalarda bulundu Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar'a özellikle birçok yerden e, destek geldi. Sadece iktidara yakın gazeteciler, yazarlar, çizerlerden değil, aynı zamanda muhalif isimlerden de çok ciddi destek geldi. Çünkü dediğimiz gibi Selçuk Bayraktar Savunma Bakanlığı için Milli savunma için, terörle mücadele için e, teknoloji üretmek e, adına birçok şeye imza atmıştı. Ve bundan dolayı da yediden yetmişe muhalifi iktidarı herkesin beğenisini kazanan bir isimdi. Tabii bu tür iddialarla ortaya, bu tür iddialarla tekrar gündeme gelmesiyle birlikte sadece iktidar kanadı değil, aynı zamanda muhalif kanattan da Selçuk Bayraktar'a destekler geldi. Hiç yoktan yani siz e, bu tür bir isme, yani yanlış kişiye oynuyorsunuz şeklinde bazı açıklamalar geldi. Birçok isimden, birçok yazardan da aynı zamanda Twitter'da da gündem oldu bu konu, ciddi anlamda gündemdeydi. Selçuk Bayraktar neden hedefte şeklinde de birçok yayın yapıldı. Bunu da buradan ifade etmiş olalım. Yani bunun bir siyasi ortama çekilmeye çalışılması gibi bir şey söz konusu. Fakat Selçuk Bayraktar yapmış olduğu açıklamalarda, katılmış olduğu televizyon programlarında da kullanmış olduğu dilde de siyasetten uzak bir dil kullanarak yine farkını ortaya koymuş oldu Selçuk Bayraktar. Bu açıdan da geçtiğimiz hafta en çok konuşulan konulardan bir tanesi olması hasebiyle Selçuk Bayraktar meselesini de gündeme taşımış olduk. Tabii e, bu tartışma devam edecek gibi. Çünkü e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Veli Ağbaba'nın e, yapmış olduğu açıklamanın hemen ardından farklı farklı iddialar ve açıklamalar da gelmeye devam ediyor. Selçuk Bayraktar da T üç Vakfı, Vakfı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin C H P'de olmasına rağmen, yani bizim yorumumuz bu şekilde, çünkü kendisi bunu kullanmadı bu ifadeyi, C H P'de olmasına rağmen T üç Vakfı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğu sözleşmeler ve ortak çalışmalara devam ettiğini de tekrar tekrar vurgulamış olalım T üç Vakfı'nın. Evet, önemli gündem maddelerinden bir tanesi de buydu. Bir diğer gündem maddemiz aslında son, bugün konuşacağımız son madde ise dolardaki son durum. Dolar yedinin üzerine çıktı ve tartışmalar yine ekonomi gündemine doğru evrildi. Koronavirüs bir taraftan tartışılırken bir taraftan da ekonomi tekrar tekrar tartışma konusu haline gelmeye devam ediyor. Dolar altı, altı buçuk seviyelerinin üstüne çıktıktan sonra daha bir düşüş beklenme, beklenmesine rağmen birdenbire yedinin üzerine çıktı. yedi yirmi dördü, yedi yirmi beşleri gördü ve şu, şu sıralar yedi on bir seviyelerinde biraz sakin bir şekilde devam ediyor. Tabii bu neden böyle oldu diye tartışılıyor bir taraftan, bir taraftan da ekonomi politikaları ciddi anlamda eleştiriliyor. Yani neden böyle oldu? Bankaların swap anlaşmalarını iptal etmesinden dolayı böyle oldu deniliyor. Yine Fed'in Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan bir hamleyle Türkiye ile anlaşma imzalanıp imzalanmayacağının o ortada muhayyel bir durum olduğuna ilişkin bazı söylentiler var. Bunun yine bir Amerika Birleşik Devletleri operasyonu olduğuna ilişkin bazı söylentiler var. Ya da koronavirüs sürecinde e, yaşanacak olan ve küresel anlamda yaşanan bir ekonomik buhran olduğuna ilişkin yorumlar da söz konusu. Tabii bunun tersi olarak tamamen iç piyasaya bağlanan, sürekli Merkez Bankası'nın para basması üzerinden yorumlanan belli başlı yorumlar da var. Özellikle Ali Babacan'ın katılmış olduğu bir programda olayı Merkez Bankası ile açıklaması üzerine muhalif kanattan da muhalefetten de bunun bu, bu konu üzerinden daha çok yorumlamalar ortaya çıktı. Fakat şunu belirtmek istiyorum tekrar tekrar. Yani doların özellikle Brunson, Rahip Brunson meselesi üzerinden o süreçten günümüze kadarki olan yükseliş trendiyle ilgili daha önce yazmış olduğum bir yazıda ifade ettiğim gibi birkaç şeyin yapılması gerekiyor. Yani devlet olarak yapılması gereken şeyler var, millet olarak yapılması gereken şeyler var. Aynı zamanda ekonomi e, ekibinin de yapması gereken, yani ekonomi kurmaylarının da yapması gereken birçok şey var. Devlet olarak alınması gereken birçok önlem var. Ekonomik paketler var. Bunlar ara ara zaten açıklanıyor. Bu paketler açıklanıyor. Tasarruflar yapılmalı. Kamuda tasarruf çok çok önemli. Bunlar yapılmalı diye orada ifade etmiştim. Tabii bunları ekonomistlerle konuştuktan sonra yazmıştım. Onun, bunun yanında ekonomi kurmaylarına düşen yurt dışından gelebilecek döviz imkanlarının sonuna kadar zorlanması gerektiğini, bununla ilgili çeşitli yatırım veya yatırımcıların teşvik edilmesi gerektiği, görüşmelerin çok daha sık yapılması gerektiğine ilişkin bazı uyarılar yapılması gerekiyor. Ekonomik kurmaylarının bunu çok daha hızlı bir şekilde yapması gerekiyor. Ülkenin dövize ihtiyacı var. Bu çok net, açık, belli, ortada, yani ortada olan bir durum. Yine halk olarak yapılması gereken, zaten belli ölçüde yapılan da bir şey, tasarruf moduna tekrar geçmemiz gerekiyor. Artık konformist anlayıştan, konforumuzdan belli bir süre vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü bir taraftan koronavirüs var, bir taraftan ekonomik sıkıntılar var. Bu ekonomik sıkıntıların atlatılabilmesi için de sadece birilerinin çalışması değil, topyekün ülkecek elimizi taşın altına koymamız gerekiyor diye ifade ediyorum. Tabii birçok şey var. Yani farklı farklı yapılacak ya da yapılması istenen çok şey var. Mesela bunlardan bir tanesi artık dolar üzerinden değil de Türk lirası üzerinden birçok yatırımın, birçok işlemin, birçok ticaretin yapılması üzerinden bazı söylemler geliştiriliyor. Bu ne zaman mümkün olur, ne kadar mümkün, bunlar tartışmalı konular tabii. Bu konular ekonomistler tarafından zaten uzun uzadıya tartışılıyor. Fakat Türk lirası üzerinden küresel piyasalarda bir şeyin yapılması şimdilik çok mümkün gözükmüyor. Sadece Türk lirası değil, birçok para birimi aynı noktada, doların bu noktadaki egemenliği halen küresel anlamda devam ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri de dolar kozunu dünyaya karşı çok iyi bir şekilde kullanıyor. Bu ortada olan bir durum diyoruz. Yani dileriz ki tasarruf mantığıyla ülkecek hem halk olarak hem kamu olarak hem devlet olarak hem ekonomik kurmayları olarak bu anlamda yapılması gerekenler yapılır ve bir an önce dolar da serinler ya da Türkiye'de ekonomik anlamda enflasyonun artmasının önüne, yükselmesinin önüne geçilir diye e, ümit ediyoruz. Koronavirüs gündemi bir taraftan var dedik, bir taraftan ekonomik sıkıntılar. Bu sıkıntıların ortasında ümit ediyoruz ki koronavirüs gündeminden hızlı bir şekilde kurtuluruz. Bayramdan sonra çok çok daha normalleşmeler bekleniyor. Fakat dediğim gibi rehavete kapılmamamız gerekiyor. Tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın uyarılarına, Sağlık Bakanlığı'nın değil sadece Bilim Kurulu'nun uyarın, uyarılarına lütfen kulak asalım. İçişleri Bakanlığı'nın almış olduğu tedbir kararlarına birebir uymak gerektiğinin de altını tekrardan çizelim. Evet, haftanın öne çıkan konuları bu şekilde. Artık internet haberdeyiz. İnternet haberde haftalık olarak haftanın özeti şeklinde sunacağımız videolarımız devam edecek. Her hafta Cuma günü haftaya bakış mottosuyla sizlerle birlikte olacağız. İnternethaber kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarla, beğenilerle destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.